Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok faydalı bir antrenman yapacağız. Omuzlarımızı dikleştireceğiz. Hani o çirkin görüntü vardır ya, bazılarımız şöyle durur ve bu çirkin görüntü zamanla vücudumuza oturur. İşte kimisi masa başında çalışır, kimisi ders çalışır, kimisi artık bunu alışkanlık haline getirmiştir ama şöyle bir duruşu olur ve bu görüntüden rahatsız olmasına rağmen kurtulamaz. Bu görüntüyü bu görüntüye getirmek için bugün sizinle çok önemli tiyolar paylaşacağım. İlk olarak şundan bahsetmeliyim ki eğer bir fitness salonuna gidiyorsanız mutlaka ve mutlaka öncelikle boynunuza havlu takmamanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü o boynunuzda olan havlu sizin görünüşünüzü kapatacağı için hata yapıp yapmadığınızı aynada görmeniz mümkün değil. Bu nedenle öncelikle o havluları çıkarıp bir kenara koyuyoruz. Hatta kenara koymuyoruz. Kullandığımız makinelerin üzerine seriyoruz. Daha sonrasında ikinci uyarım, özellikle bayanlar için spor yaparken mutlaka saçlarınızı bir toplayın. Nerede benim tokam? Burada. Saçlarımızı hemen topluyoruz ki saçlarımız omuzumuzda havlu etkisi yaratmasın. Ben omuz hareketlerine başlamadan önce eldivenlerimi takacağım. İsterseniz siz de evde de olsanız, spor salonunda da olsanız eldiven kullanabilirsiniz. Ben e, ağırlıkların ve barların elimde yarattığı etkiden hoşlanmadığım için eldiven kullanmayı tercih ediyorum. Evet, ben hazırım. Peki siz hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. Evet, dumbbelllarımı aldım. iki kilo sağ, iki kilo sol olmak kaydıyla hareketime başlayacağım. Ama şimdi diyeceksiniz ki e, biz evdeyiz, bizim dumbbelllarımız yok, ne yapacağız? Hemen gidip dumbbell almanız gerekmiyor. Dumbbelllarımı şöyle bir kenara bırakıyorum ve size alternatif çözüm önerisi sunuyorum. Evdeki, bendekiler birer litrelik, e, siz de bir litrelikle başlayabilir veya işte bir buçuk litrelikle başlayabilirsiniz. Size kalmış, tercihinizi size bırakıyorum. Siz kendi kuvvet oranınızı daha iyi bilirsiniz. Aynı hareketleri sularınızla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi ben imkanlarımı kullanarak dumbbelllarımı aldım. Yapmanız gereken ilk şey, vücudunuzda bacaklarınız omuz genişliğinizde açık olacak. Daha kapalı ya da daha açık değil. Dengenizi en iyi sağlayan pozisyon vücudunuzda bacaklarınızın omuz genişliğinde açık olmasıdır. O nedenle bacaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Bütün vücudumuzu sıktık. Omuzlarımız dik, öne doğru bir sağ, bir sol kol kaldırıyoruz. Sağ bir, sol bir olmak üzere toplam on tekrar yapıyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Mutlaka ayna karşısında yapacağız ve aynada alın hizamıza kadar kaldıracağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son tekrar. Bu bir set anlamına geliyor. Bir on, bir set anlamına geliyor. Daha sonraki videolarım için bunun da açıklamasını yapmış olayım. Her set on tekrardan oluşacak genellikle. Şu anda birinci setimizi yaptık. İlk gün bir set, ikinci gün iki set, üçüncü gün üç setle devam edebilirsiniz. En fazla üç sete kadar çıkartıyoruz. Ve şimdi biraz dinlendikten sonra ortalama arada dinlenme süreniz otuz saniye bir dakika. Nefesiniz normale dönene kadar olmalı. İkinci setimi de evde, e, kendi başına spor yapmaya çalışan kişiler için gelecek. Onu da pet şişelerimle yapacağım. Aynı şekilde tutuyorum. Hatta şu uç kısımlarını dışa getirirseniz daha sağlıklı olur. Aynı pozisyonda durdum. Omuzlarım dik, sırtımda kesinlikle kambur bir duruş yok. Dik bir duruş var. Belim içeride ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son tekrar. iki. Hemen ikinci hareketimize geçiyorum. Dumbbell'larımı aldım. Yine aynı dumbbell'lar. Yine ayaklarım omuz genişliğinde açık, omuzlarım dik, belim içeride, sımsıkı bir vücutla iki kolumu beraber yanlara açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kollarım omuz hizasına kadar. yedi, sekiz, dokuz ve son tekrar. Dumbbell'larla olan birinci setim bitti. Şimdi evde spor yapanlar için pet şişeyle ikinci setim geliyor. Şunu unutmayın ki eğer beni sadece izlerseniz bu size hiçbir fayda sağlamaz ama benimle beraber yaparsanız beraber daha bir, daha fit bir vücuda koşa koşa gideriz. Şimdi evde spor yapanlar için ikinci set pet şişelerle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son tekrar.
Evet, son omuz hareketimiz için ben yardımcı fitness sehpamı aldım. Siz de evde sandalyelerinizi kullanabilirsiniz. Tam da bir gördüğünüz gibi sandalye görünümünde. O nedenle evde spor yapanlar gayet rahat yine bu hareketi de yapabilirler. Hemen dumbbell'larla ilk sete başlıyorum. Peki bu harekette dikkat etmemiz gereken konular neler? Öncelikli olarak arkaya tamamen yaslanmanız gerekiyor ve belinizde hiç boşluk olmaması gerekiyor. Hareket boyunca bunu kontrol altına almanız lazım. Vücudumun tamamını geriye yasladım. Kollarım, dirseklerim omuz hizasından biraz daha aşağıda, başlangıç pozisyonunda. Şimdi başlıyoruz. Yukarıya doğru itekledim, kollarım düz. Aşağıda biraz omuz başlarımın gerilmesine izin veriyorum. Tekrar. üç. Yavaş ve kontrollü. Antrenman yaparken, spor yaparken en çok dikkat etmeniz gereken şey bütün hareketleri yavaş ve kontrollü yapmanız gerekiyor. altı, yedi. Doğru mu saydım acaba? Sayan var mı? sekiz, dokuz, on. Evet, konuşurken <laughs> tekrarları bazen atlayabiliyorum. Hemen ikinci sete dumbbelllarımla değil, bu sefer evde spor yapanlar için pet şişelerimle yapıyorum. Sırtımı yine arkaya yasladım. Ama tabii ki siz her setin arasında en az otuz saniye ile bir dakika arası dinleniyorsunuz mutlaka. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, bugün evde ve eğer spor salonunda tek başınıza spor yapmak zorundaysanız omuz için hareketler gösterdim size üç adet. Bunları mutlaka iki günde bir evde ya da spor salonunuzda yapın. Antrenmanlarınızı bir gün çalışıp bir gün dinlenecek şekilde periyotlamayı unutmayın. Ve her antrenmanda bir set arttırın. üç sete kadar çıkabilirsiniz. Daha sonra ağırlıkları arttırabilirsiniz. Bu hareketleri düzenli yaparsanız omuzlarınızın çok daha dik durduğunu, sırtınızın daha dik durduğunu fark edeceksiniz. Daha sonraki videolarımda bu sırt duruş bozukluğunu düzeltmek için ekstra sırt hareketleri de göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, merak ettiğiniz sorunları, merak ettiğiniz soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.